Ev sahibi!
Jandarma!
Yat yere yat yat!
Utanmıyor musun millet zehirleme? Yat!
Yat yere sen yat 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 yat! Buraya da bir kelepçe getirin. Odanın skunk bitkisi yetiştirmek için iklimlendirme sistemiyle donatılmış olduğu görülmüştür. Oda içerisine bakıldığında skunk bitkilerin sapları yeni hasat edilmiş. Poşetler içerisinde <clears throat> skunk maddeleri. Yine diğer poşetler içerisinde de aynı şekilde çok sayıda skunk maddesi. Yine diğer poşetler içerisinde skunk maddeleri. Skunk bitkisine ait yapraklar.
Köpeğin pozitif tepki vermişti komutanım.
Skunk maddesi.
Skunk maddesi.